Bugün size e, pitbull bir köpeğimiz var, yavrumuz. E, herkesin e, korktuğu bir ırk. Herkesin e, işte çok saldırgan dediği, e, sıkıntı yaratıldığını düşündüğü bir ırk ama tamamen bakımla beslemeyle alakalı arkadaşlar. E, köpeğimiz kaç aylık oldu şimdi?
Üç.
üç aylık. Nasıl yani sizin kardeşlerinle çocuklarla arası e, böyle saldırması var mı? Herkesin korktuğu gibi bir şey var mı?
Yok. Yok. Çocuklarla falan arası gayet iyi. Hatta hiçbir eğitim almadan kendisi sadece toprak dışında bir yere idrarını, büyük abdestini falan da yapmıyor.
Tuvaletini yapmıyor. Arkadaşlar yani e, köpeklerdeki olay, yani teriyerlerde bile biz bunu yaşıyoruz. Yani bu tamamen sizin e, yetiştirmenizle alakalı şeyler. Eğer siz saldırgan yetiştirirseniz, yetiştirirseniz, çocuğu bile saldırgan yetiştirirseniz çocuk saldırgan olur. Sakin yetiştirirseniz çocuğumuz da sakin olur. Bu köpekler de öyledir. Yavrudan nasıl yetiştirirsek onlar da aynı o şekilde olur. E, şimdi bunun aşıları hangileri yapıldı?
Karma bir yapıldı.
Paraziti yapıldı.
Paraziti yapıldı.
Karma ikisi yapılacak arkadaşlar. Ee, şimdi bahçe içinde bakabileceğiniz ırklardan bir tanesi. Ee, evde mi duruyor şu anda?
Evde.
Evde. Aşılar bitene kadar evde tutacağız arkadaşlar, biliyorsunuz. E, aşılar bittikten sonra ancak dışarı çıkartabiliriz. Ee, tabii ki bunlara küçük bir uygulaması yapacağız. Karnesini alacağız. Düzenli takip olması lazım bu ırkların. Ee, yemesi içmesi nasıl? Yani e, mamanın dışında başka bir şeyler veriyor musun? Yoksa sadece mamayla besliyorsun?
Mama mama dışında e, et suyunda pişirilmiş çorba falan da içiyor.
Tamam. Ev gıdalarıyla da beslenebilir arkadaşlar, biliyorsunuz. Geçen hafta hatta anlatmıştık barf olayını. E, bu tarz ırklarda işte Cane Corso, Alman kurdu, Rottweiler, Golden, yani büyük ırk köpeklerde barfla beslediğiniz zaman daha iri olurlar. E, sindirim sistemleri daha iyi çalışır. Ama e, aşılar bitene kadar tabii evin içinde mamasıyla beslemek daha kolay olur arkadaşlar. E, aşılar bitene kadar başka köpeklerle temas ettiriyor musun? Ettirdin mi?
Yok, kendi kardeşi dışında bir köpek görmüyor.
Evet. Şimdi şunu da aklınızda olsun. Aşılar bitene kadar, şimdi kardeşleri de aynı anda gidiyor aşı programları.
Evet.
Ee, başka hiçbir köpekle temas ettirmeyin. Ee, aşılar bittikten sonra diğer köpeklerle temas ettirebilirsiniz. Arkadaşlar pitbull e, genelde e, erkekler altmış beş yetmiş santim yüksekliğine kadar ulaşabiliyor. Amerikan Stafford Terrier dediğimiz ırklar. E, <coughs> atak bir köpek ırkıdır biliyorsunuz. Enerjili. Aslında yani yetiştirme ne kadar sakin yetiştirirseniz o kadar ılımlı, o kadar duygusal bir ırktır aslında bunlar ama Farklı bölgedeki insanlar, bazı yanlış zihniyetteki insanlar bu köpekleri hep farklı amaçla kullanmışlar. Şu arkadaşlarımız gençler, tertemiz, evinde besliyor, bahçesinde besliyor. Ve hepsi, herkesin kardeşi var. Çocuklarla beraber büyüyor değil mi? Yani bir hani onlara karşı bir saldırganlık bir şey oldu mu bu zamana kadar?
Evet. Yok. Çocuklara karşı bir saldırganlığı falan yok.
Gayet ılımlı ırklar arkadaşlar. Ee, herkesin anlattığı gibi korkulacak, ee, aa işte bizi parçalayacak, aa bizi yer denilen bir ırk değil arkadaşlar. Kilosu da gayet iyi. Ondan sonra gözler gayet iyi. Vücut yani bakımı gayet düzgün arkadaşlar. Ee, bahçemiz varsa, alanımız biraz da müsaitse e, bakılabilecek bu ırklardan. Ee, ilk başta dediğim gibi köpeğin karakteristik özelliği arkadaşlar, güçlü bir köpek ama çok duygusal bir ırktır. Yani çocuklarla, ev halkıyla sahiplenen bir ırktır. Ee, siz ne kadar iyi bakarsanız, siz ne kadar pozitif beslerseniz çocuğunuz da aynı şekilde büyür, köpeğiniz de aynı şekilde büyür arkadaşlar. Bunu unutmayın. Onun için hiçbir şekilde korkmayın. Hatta sokakta pitbull ve bu tarz ırkta köpekler gördüğünüz zaman çok kolay bir olay var. Hayvan sahibine soracaksınız. Köpeğiniz nasıl? Sakin dediği zaman aynı bu şekilde sevebilirsiniz. Ee, mamasını verebilirsiniz. Siz elinizden su içirebilirsiniz. Hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Ee, ırkımızın özellikleri bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin.